Fenerbahçe 300 milyon euro harcayarak çok kötü bir kadro kurmuş.
Olumlular, olumsuzlar.
Çok uyumsuz, birbiriyle alakasız, pivotsuz, stopersiz, topla çıkmayı bilmeyen, stoperi olmayan, çok alt düzeyde yedekleri olan kötü bir kadro kurmuş. Uyumsuz bir kadro kurmuş. Birbirinin aynısı birçok futbolcuya sahip, fark yaratacak bir tane bile futbolcusu olmayan, ana yaratıcısı olmayan, oyun kurucusu olmayan kötü bir kadro kurmuş. Bütün bunlara rağmen lig sonuncusundan da baskı yiyecek kadar da bir kadrosu yok. Dolayısıyla bugünkü maç, bundan önceki maçlarda hiçbir şey söylemedim ama tamamen Tedesco'nun ciddi bir problemidir. Bir kere sen Edson Alvarez'i neden çıkartıyorsun oyundan? Yani orta sahayı çökertiyorsun, İsmail'i geri çekip Fred'i alıyorsun. İkincisi, Levent Mercan'ın 89 dakika oyunda kalması, yani bütün ataklarını oradan yaptı şey.
Karagümrük.
Karagümrük. Karagümrük 10 kişi kalmasa büyük ihtimalle 2-2'de yakalardı. Fenerbahçe'nin temel problemi şu. Fenerbahçe'nin futbol takımından söz ediyorum. Fenerbahçe futbol takımı bana göre kuruldu. Benim kafamdaki şey senle Önder Hoca'nın kafasındaki şey aynı değil. Senle Önder Hoca'nın kafasına göre bir teknik direktör getirdin ama o kadro o kadroyu yapamaz o işi. Yani şimdi görüyorum İsmail Kartal gelsin abi. İşte Aykut Kocaman gelsin abi filan. İşte efendim işte şey gelsin. Emre Belözoğlu gelsin filan.
Volkan Demirel.
Gelsin. Bence de gelsin artık. Bence gelsin ve görelim. Yani bunlarla ilgisi olmadığını görelim. Çünkü ben tespitin hatalı olduğunu düşünüyorum. Tespitin teknik adam değil, kadroya uygun futbol anlayışının olmadığını olduğunu düşünüyorum.
Skor yorumcuları çok var etrafta. Skora göre yorum yapan. İyi, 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 işte kötüye kötü diyen ama maç kazanınca da hep iyi diyen. Oraları seyredebilirsiniz. Ben öyle değilim. Ben gördüğümü söyleyen, gördüğümü anlatmaya çalışan, tarihin en iyi kadrosu dedikleri kadroda santrafor yok maalesef. Enteresan tarihin en iyi kadrosu. Yani tarihin kadrosu demek bile çok utanç verici. Tarihin en iyi kadrosu olabilmesi için bir şeyler kanıtlaması lazım. Yani sen bir kadro kurup bunu tarihin en iyi kadrosu diyemezsin abi. Bu bir kere dünyada duyduğum en saçma şeydir. Tarihin en iyi kadrosu kendi oluşur. Tarih yaza yaza oluşur. Yani şampiyonluklar, işte ne bileyim Avrupalar, şunlar bunlar, bir şeyler elde ederek kazanılır. O yüzden hani Ya şöyle bir fark var abi, tamam mı? Ben size onu anlatayım. Fenerbahçe'de, tamam mı? Özellikle bir önceki yönetim hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey başarmadan hep tarihle yarıştı. Yani hep tarihten daha iyiyiz. İşte tarihin en iyi, işte Acun Ilıcalı diye birisi var. Şimdi hız teknesinde Fenerbahçe gram umurunda değil. Geldi, kandırdı, gitti. Edin Dzeko, işte En-Nesyri, Cenk Tosun. Tarihte böyle Fenerbahçe'de 9 numara gördünüz mü dedi. Böyle santraforlar. Yani bu şekilde hep kandırıldı Fenerbahçe taraftarı, camiası bu adamlar yüzünden. Futbolu bilmeyen adamları futbola alırsan bu böyle olur. Bunun için yapacak bir şey yok. Ama şöyle anlatayım size. Galatasaray'da bir şeyler oluyor. Mesela 3 sene şampiyon oluyor üst üste. Icardi geliyor. Üstüne Osimhen'i alıyor. Acayip bir santrafor şeyi yapıyor. İşte gidiyor Sané'yi alıyor. İlkay Gündoğan alıyor. O zaman onlar da yani kendi camiası bile tarihin en iyi kadrosu sorgulamasını yapmıyor. Buna rağmen dışarıdaki yorumcular yapıyor. Diyor ki acaba diyor Galatasaray'ın en iyi kadrosu mu diyor. Niye? Çünkü adamlar bir başarı yapıyor. Bu sefer o başarının üzerine geçmişteki başarılarla kıyaslıyorlar. Fenerbahçe'de sıfır başarı var ama sürekli her sene tarihin en iyi santraforları, tarihin en iyi kadrosunu kurduk falan muhabbeti çıkıyor ortaya. Bu da tabii ki olmuyor. Ama sen ligin son alt basamaklarında olan Karagümrük'ü bugün tebrik ediyorum. Şu beni çok sinirlendiriyor abi, tamam mı? Ama söyleyeceğim. Doğruları söyle. Gerçekten duymak istemiyorsanız, sıkılıyorsanız saygı duyarım. O zaman hiç bakmayın, seyretmeyin abi. Ama ben söyleyeceğim. 10 kişi kalmış Karagümrük Kadıköy'de gelip bana halen baskı kuruyorsa, halen korner atabiliyorsa, halen çalım atabiliyorsa, halen iki pas yapıp bir şey yaratmaya çalışıyorsa, tamam mı? Ben orada maçın fişini çekemiyorsam bu takımdan da bu kadrodan da bir şey olmaz güzel kardeşim. Siz ne duymak istiyorsanız gidip duyabilirsiniz. Tamam mı? Gidip skor yorumcularını dinleyebilirsiniz. Hiç umurumda değil. Gerçekten söylüyorum. Tamam mı? Burada ciddi sorunlar var. Bunlar çözülmesi lazım. Ratingi, mating her şeyi geçtim abi. Benim gram hiçbir şey umurumda değil. İyi bir Fenerbahçe seyretmek için, tamam mı? İşte bu tarz maçlarda fişi çeken, işte korkmayan, yani mesela anladın mı? Bir şey var abi. Bir şey var. Bana kimden yani 2 gün 3 gün evvel, tamam mı? Kornerden, milli takımda kornerden gol atan Szymański 7 metreden topu dağlara taşlara vuruyorsa, tamam mı? Bu gol kaçırma olabilir bak. Başka bir şey var, anladın mı? En-Nesyri ilk 11 oynayamıyorsa, tamam mı? 20 milyonluk adam ilk 11 oynayamıyor abi. Tamam mı? Bana kimse futbolu da bir şey de anlatmasın bana. Anlatmayın abi bana. Tamam mı? Buradaki sorunlar daha derin, anladın mı? Ama işte sen aynı bak, geçen yönetimde futbolu bilmeyen adamlar vardı. Şimdilik de var. Tamam, bunlarla devam abi. Bunlarla devam. Böyle devam. Hiçbir şey değişmez. Ben size söyleyeyim. Senin Burasını çok iyi dinleyin. Senin teknik direktörün şu an Tedesco, ismi ne olursa olsun. Kadıköy'de ligin sondan 3. 5. fark etmez. Karagümrük'e kendi evinde 90 artıda hocam bir dakika geçmedi mi bitir diyorsa ben hemen vedalaşırım baba. Derim ki baba sen al hemen Schalke'ye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Tamam mı? Burası Kadıköy. İşte ama o hırs onu anlatacak hiç kimse olmadığı için, tamam mı? Böyle işte alırlar, kafa tokuştururlar. Devin Özek'e hareket çekerler. Onun kafasını sallarlar. Bununla tokaşlarlar. Biz bir aileyiz. Abi bak. Futbolda aile olmak zorunda değilsin abi, tamam mı? Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. İyi profesyonel olup öyle de şampiyon olabilirsin. Yani iyi profesyonellerle bir kadro kurarsın. Aile olmadan da şampiyon olursun. Hep bir aile, bir abi, bir amca, bir teyze. Bu nasıl bir şey abi ya? Sonuçta zar zor Karagümrük'ü yeniyorsun ama bir şampiyon olacaksın. Abi bak ben bu şampiyonluk şeyini duymak istemiyorum bir kere. Bir kere bunu bir kaldırman lazım. Biz şampiyon olacağız bir şey. Abi muhakkak bir gün olacaksın da. Ama ilk önce doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsun? Oyunda bir hata var mı? Yok mu? Para veriyorsunuz, Archie Brown alıyorsunuz, adam oynamıyor. Niye? İşte performansı kötü. Beni ilgilenmez. Talisca. Beşiktaş'ta hayranlıkla izlediğim Talisca. Tamam mı? Ya böyle çıldırıyorum burada. Bilmiyorum size oluyor mu? Böyle televizyonu kırasım geliyor. Ya Talisca'ya bir şey söyleyeceğim ben ya. Çok merak ediyorum abi. 1.90 boyunda adam. Niye baba sen niye sürekli kendini yere atıyorsun abi? Senin kuvvetin yok mu baba? Sürekli yerdesin. Tamam. Akıllı futbolcu free kick falan ama sen artık komik gözüküyor. Yani Talisca'nın tek yaptığı şey penaltının başına geçiyor. Onun da iki tanesini üç tanesini kaçırdı. Tamam mı? Penaltı olmasa skora sıfır katkı. Adam alıyor senelik 10 milyon euro. Yeter kardeşim ya. Adamı yollayacaklar diyorlar. O zaman niye oynatıyorsunuz yollayacağınız adamı? Tamam mı? Yerden kalkmıyor. Ya Fenerbahçeli oyunculara bir şey oluyor. Yerde düşüyorlar. Penaltı eğer ayağına değdiyse, şimdi öyle bir açı var ki yandan baktığında sol ayağına değiyormuş gibi geliyor. Arkadan baktığında ise nene takıyormuş gibi geliyor. Tamam mı? Çok girmeyeceğim o konulara. Çünkü sonuçta verdi geçti, anladın mı? Şimdi arkadaki pozisyonda baktığında ayağını takıyor. Eğer ayağını takıyorsa tamam mı? Penaltı %100 değil. Şimdi diyeceksin ki adam kandırdı aldı abi, var var var, orada görüntü var. Onu bilemem. Mesela En-Nesyri'nin pozisyonu offside, şeyin pozisyonu, gol attıkları pozisyon asla offside gözükmüyor. En-Nesyri bozuyormuş gibi gözüküyor. Ama adam çizgi çekiyor, offside. Buna ben bir şey demem. Ben genel oyunu söylüyorum. Şimdi bana birisi desin ki bu oyun şampiyonluğa yeter veya bu oyun seneye şampiyon olmamıza yeter. Bunu diyeyim bana abi.
Nasıl gördün Fenerbahçe'yi milli ara sonrasında? Maçı tabii ki ayrıntılarıyla konuşacağız ama Fenerbahçe'yi nasıl gördün?
<laughs> Nereden başlayayım? Kime gideyim? Ya nereden gireyim?
Yok seni biraz dolu gördüm bugün.
Ya özellikle evet ya doluyum ya abi, ne dolu olmayayım.
Söyle ya.
Ben özellikle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe cidden söylüyorum bak, hoca Tamam yeni geldi bir şey demiyoruz ama ya bu şekilde ilk 11'ler, farklı 11'ler ya bir macera arıyor, bir şeyler arıyor. Ne aradığını da kimse anlamıyor. Yani gitmek mi, bu da Mourinho gibi kovulmak mı istiyor anlamıyorum da yani bana da samimi geliyor. Oyuncularla arası iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bu kadar istikrarsız 11 olmaz ya. Yani tamam Skriniar yok diye Çağlar'ı koyabilirsin de İsmail Alvarez ikisi aynı özellikte oyuncu. Yani Nene ne bileyim Hasan abi Nene hakkında belki bir şeyler söyler o.
Şimdi şunu da hatırlatalım. Skriniar sarı kart cezalısıydı. Hem İrfan Can Eğribayat'ın hem de Ederson sakatlıkları vardı.
Maça iyi başlıyorsun.
Dolayısıyla evet, kaleyi Tarık korudu.
Maça iyi başlıyorsun. Yani ofansif önde coşkulu başlıyorsun. Ya ilk 20 dakika ya maçı kopar ya. Ya sen ligin sonuncusu Karagümrük'le oynuyorsun ya. Ben Karagümrük'ü buradan tebrik ediyorum. Vallahi o ikinci yarıdaki oyunla, maçın başından genelinde öyleydi ama ikinci yarıdaki oyundan dolayı tebrik ediyorum. Yani biz bu Karagümrük'ten sıkıntı yaşıyorsak biz şampiyonluğu hayal mayal unutalım yani ya.
Hı hı.
Ya bak Galatasaray'da kötü oynuyor, kazanıyor da 3 haftadır. Fenerbahçe ya kötü mü oynuyor, iyi mi oynuyor, zaman zaman bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ayaklara bakıyoruz ya Asensio bir şey yapacak, Talisca bir şey yapacak. Yani Talisca'dan forvet yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bak En-Nesyri kötü olabilir söylüyoruz yani. Ben Fenerbahçe'nin forvet olduğunu düşünmüyorum. Burada söylüyorum. Ya bugün de oyuna giriyor ama Karagümrük bugünkü maçta oynatacaksın.
Bu maçta 11'de olmasını mı beklerdin En-Nesyri'nin?
Yani bugün Karagümrük'le oynuyorsun. Ligin sonuncusuyla oynuyorsun. Çiğdem oynatacağım bugün. Belki adam bugün ilk 11 oynasa, hat-trick yapsa belki onu kazanacaksın.
Hı hı.
Ya golcü oyuncu atamadığı zaman atamaz. Attığı zaman da pat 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 atmaya başlar. Yani Tedesco ne yapıyor, neler deniyor bilmiyorum ama ya bu takımda bak Fred'i arıyoruz.
Evet.
Fred formsuz dedik ama yani iki tane Alvarez bugün yani yok. Alvarez'in çıkarken ismini duydum yani.
Hı hı.
İsmail Alvarez olmaz. Fred yaratıcı, daha yaratıcı oyuncu. Bir tanesi oynayacak. İlk 11'leri değerlendireceğiz de ben böyle bir gireyim dedim.
Evet. Evet.
Hasan abiye buradan pas atayım.
Şimdi
Burada Fenerbahçe taraftarını yoruyor. Öyle söyleyelim.
Evet, evet.
Hasan abi Fenerbahçe'de kaos bitmiyor zaten. Hem içeride hem dışarıda. Yani Yüksek Divan Kurulu toplantıları işte başkanların işte birbirine atışmaları filan. Yani saha içinde oyuncuların bak oyuncular sanki saha içinde birbirlerini tanımıyorlar gibi ya. Yani tamam şimdi Karagümrük bak takımın gözle görülen sen üst seviyede çalıştın.
O birlik de zaten çok sağlanmaya çalışıyordu ama artık o birlik de yok.
Ben altyapıda çalıştım. Takım böyle bitmiş gibi ya. Böyle ikinci yarıları maç bitiremiyor
Hı hı.
Ya şampiyonluğa oynayacak takım gibi değil diyebilir miyiz?
takım ya. Ya değil yani.
Değil.
Yani şu anda açıkçası Trabzonspor daha organize, daha takım gibi ikincilik sırasında.
Ya 1-0 1-0 yeniyor ama Trabzonspor'da şunu söyleyebiliyorsunuz. Ya bir maçı yenebilir.
Evet.
Değil mi? Kadrosu 3 aşağı 5 yukarı belli. Ya en kötü defans yapar, Onuachu gol atar veya yetenekli bir oyuncusu.
Buradan koparır diyebiliyorsunuz Trabzonspor'u. Evet. Yani en azından dediğin gibi bitirici bir forveti var Trabzonspor'un.
Evet. Aynen, aynen.
Ya bizde forvet Talisca oynuyor.
Ya çok El Nesri varken, ya bak El Nesri varken de yani yanlış anlamasın, El Nesri'yi ben beğenmediğimi her zaman söylüyorum ama elinde forvet gibi forvet varken devam edeceksin, oynatacaksın onunla.
El Nesri var.
Ya Talisca forvet değil. Ben bunu anlamıyorum yani. Bu kadroyu yardımcıları falan bir şey demiyor mu buna ya? Ya birileri bir şey söylemiyor mu yani? Yani 8 numara sağ beki 6 numara oynatıyor. Çağlar'ı sağ bek oynatıyor. Talisca'yı forvet oynatıyor. Asensio'yu 6 oynatıyor. Yani bir şey deniyor ama niye? Ya Zeki Murat Hoca falan Gençler Birliği maçına ne güzel 11 ile çıktı değil mi? Fenerbahçe maçı 30. dakikada 3-0 bitirdi.
Hı hı hı.
Ya Zeki Murat Hoca da mı söylemiyor yani bir şey? Hocam böyle böyle bak biz böyle oynadık Ankara'da 3-0 domine ettik oyunu, 3-0 kazandık. O Gençler Birliği'nin demeyin yani. Gençler Birliği dün Beşiktaş'ı yeniyor yani.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe'de bir kaos, karmakarışık bir şeyler var ama kimse bunu çözemiyor. Yani Tedesco, bak tekrar söylüyorum, bugünkü maç Tedesco için sinyal basılmıştır bugün yani sinyal veriyor artık.